Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar öz kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne arıyorsunuz? Halleriniz, keyifleriniz iyidir umarım. Vallahi beni soracak olursanız halimde, keyfimde 10 numara 5 yıldız hayat mücadelesi yaşamaya çalışıyoruz.
Tamam kardeşim.
Bugün yine efsane bir videoyla karşınızdayım kardeşlerim. Gerçekten gülmekten karnınız yırtılacak. Hemen video hakkında kısa bir spoiler vereceğim. Daha sonra sizlere video alacağım. Ama spoiler vermeden önce kardeşlerim, son zamanlarda videoları böyle hemen açıp izliyorsunuz. Tamam, videoların izlenmesinde böyle bir sıkıntı yok ama o beğeniyi unutuyorsunuz kardeşlerim. Nacizane bir hatırlatma amacıyla şu beğeniyi atarsanız çok çok sevinirim. Zaten bizim kemik kitle arkadaşlar. Bizi gerçekten gönülden, canı gönülden destekleyen kitle bildirim gelir gelmez hemen o beğeniyi atıyor ama videonun ambiyansına kapılıp beğenileri unutuyorsunuz. Beğeni çok önemli arkadaşlar. Canınızı yerim. Arkadaşlar hani oyunda böyle para avcısı kızlar oluyor arkadaşlar. Böyle hesabına çok çok para basan insanları buluyorlar. İşte koparmaya çalışıyorlar. 3 kuruş 5 kuruş geçimlerini öyle sağlıyorlar arkadaşlar. Bugün tam işin aksine arkadaşlar, para avcısı erkekleri ben buldum. İsimlerini kız gibi yapmışlar. Oyundaki erkekleri koparmaya çalışıyorlar. Ama bir göreceğiniz kardeşlerim. Neler neler öğrendik. Neler neler öğrendik. Video sizlerle kardeşlerim. Fazla vaktinizi almadan hemen sizlere video alayım. Canınızı yerim. Adamsınız aslan kardeşim. Ne paşası ne paralı.
Olsa da bahtı karalı.
Takım selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasıl ne oluyor oğlum, burada parti var anasını satayım. Pavyon açılmış buraya.
Senin için açmışlar orayı.
Aynen. Ana takımda Meyrem var ha. Meyrem sana türkü söyleyeyim mi la? Bahçeye biber ektim de kız Meyrem Meyrem Meyrem. Meyrem sen bu şarkıyı biliyor musun la? Ana vallahi Meyrem türküsünü ben pek severim ha. Git dedim Meyrem geldi takıma.
Yok, bilmiyorum.
Meyrem kız konuşsana. Ana Meyrem indiriyor bizi.
Söyle yavrum.
Öyle yavrum mu?
<laughs>
Meyrem sana ne olmuş?
Ben bunun derdine dayanamam.
Meyrem erkek lan.
Meyrem erkek mi?
Ha.
Aynen.
Oğlum Meyrem diye erkek mi olurmuş la?
Ya, var işte.
Oluyor ya.
Sen niye ismini Meyrem yaptın?
Dur adamlar.
Meyrem abi.
Alargati vuramadım. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bana güvenebilirsiniz.
Ah.
Senin neyine güveniyorum?
Aman. Gelin mi, yardım istiyorsanız şey deyin. Help me deyin, ben gelirim.
Help me ya.
Aa, vurdular valla dayı.
Tam buradan gelmiş.
Bak bak. Ne oynuyorum la?
Hacı arkadan gelmiş ya.
Ne oynuyorum oğlum? Bende var ya bir tane ölü var ha.
<laughs>
Kral yargı dağıtıyor ya.
Oo ben çok iyi oynarım kardeşim.
Kasma sonra.
Git git şuradan git, ben bakıyorum. Kaç? 5 narkoz. Git ben seni supportluyorum, git.
Gittim gittim.
Baba nasıl supportladım seni gördün değil mi la?
Helal olsun.
Ben olmasam ölecektin ha.
Ha senin ismin niye öyle?
Ben pavyoncuyum.
Ha burada burada.
Gel dur, ben artıya basayım mı?
Hı.
Her şeye basıyor.
Dayı sen yeni mi başladın ya?
Atladım lan Allah. Baba. Allah ne oynadım? Allah çarpsın. Allah.
Ne?
Yok.
Efendim?
Canın sevinişe bak ha.
He.
Bana yalandan vurdu ya.
Hacı mutlu ya.
Yo la vallahi iyi oynamadım la. Bir numara.
İyisin iyi iyi.
Ya adam
İyiyim. Ben Counter oynuyordum la.
iyi de iyiydi ya.
Counter biliyor musunuz siz? Hesap kitlemeli Counter oynuyordum ben eskiden.
Aa,
Okuldan da kaçıyor muydu?
Counter hesap kitlemeli mitlemeli oynuyordum la. Aa geldiler kardeş, üsteler.
Hı, bu Meryem erkek nasıl oluyor anlamadım. Benim burada.
Sen vurursun kardeş. Bir tane daha var la. Hadi la. Narkoz ben sana güveniyorum kardeş. Sen vurun la onu. Lan narkozu kıydılar ya.
Bulamadım ya.
Ben de.
bütün güven boşaymış.
Burada burada. Allah.
Metin adam mı var? Adam Meryem.
Burada mı? Benim burada var da.
Ulan canı bir la.
Ya.
Canı bir lan. Vallahi canı bir la. Puh Allah Allah'ım yarabbim ya.
İşaret atsana.
Öldür onu.
Ulan <laughs> lan ne oynarım ben bugün ha?
Öldürün onu.
Acayip iyi oynarım ha.
Hı.
<laughs>
Bugün sen dedik var bence.
Aa ben vurdum, ben vurdum, ben vurdum. Onu da ben vurdum lan. Onu da ben vurdum.
Vallahi oynuyor.
Biz pavyonda da böyle adam vuruyoruz biliyor musunuz mu hesabı ödemeyenleri?
Ömer Bey. Siktirsin amına.
Yok soğancıyım. 2 numara sen ismini niye Meyrem koydun la?
Kalın
Güzellik kasmak için desene.
Abazalardan popülerlik istiyorum. Onlar da atıyor.
<laughs>
He sen şeysin, dolandırıcısın değil mi?
Yok.
He he aynen dolandırıcı.
Hayır kurumu.
<laughs> Hayır.
Ben pavyonda garsonculuk yapıyorum kardeşim. Ben garsoncuyum. Pavyonlar kapandı işte, bir ay tatil. Ben de böyle pubg mupçi oynuyorum. Eskiden soğancıydım.
Hmm. Neredeki pavyonda?
Ankara, Polatlı.
Ankara. Ben de gittim ya.
Gittim pavyona. Ne kadar kilitlediler hesap sana?
Yok yok, pavyona değil, Ankara'ya. İstanbul'a giderken içinden geçtim. Oyunu Fortnite'a çevirdiler.
Aa,
Ana! Lan ben nereye gittim anasını satayım ya kardeş. Bir gelin beni bir alın lan, araba var mı?
<laughs>
nereye gittin?
Lan ne bileyim Allah aşkına fışkırt.
Kendini patlat, kendini patlat.
Aa.
Narkoz seni sırtında getirir şimdi.
Ulan Meryem sana salça olacaktım da. Ulan erkek çıktı la.
Erkek olsan da bir şey olmaz ya. Gene salça ol.
Erkek olsa da bir şey olmaz mı? Yok yok
Kayseri'deki tüm belalılar peşime düştü.
Yok yok kardeş.
Fucking gayler. Fucking bir sürü gayler man.
Kral senin memleket mi?
Ben Ankara'nın Polatlı ilçesi Şentepe mahallesinde oturuyorum kardeş.
Yendiklere
Yaşlar kaç?
18.
19.
18, 19 güzel.
19.
Bak ben sizden büyüğüm ha. Ben sizin Orhan abinizim ha.
Senin kaç var?
Ben 33,5 yaşındayım.
33,5 mu?
He, 33,5 yaşındayım ben.
Hmm.
Ne oldu, büyük mü geldi?
Peki abicim. Çalışıyor musun?
Yok, tatil.
Ne iş yapıyorsun?
Yazıyor ya kardeşim, pavyoncu. 10 kere söyledim, pavyoncuydum. Eskiden soğancılık yapıyordum diye.
Doğru.
Hı.
Unuttum.
Ulan yeni nesil nereye gidiyor, yemin ediyorum var ya, yeni nesil nereye gidiyor ya.
Bu direkt de sallananlardan mı yoksa başka bir şeyden mi?
Yo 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 yo, ben şey değilim lan, kons orospu değilim ben. Ben normal garsonum.
<laughs>
Demek direkt dansçısı yaptınız beni oğlum ya.
Ha, ne bileyim.
Ben yemeğe mi bakıyorum? Ben günlük 600 milyon yemeği alıyorum kardeş.
Ben 600 mü?
He.
600 de azmış ya.
Günlük 600'e mi çalışıyorsun?
He, günlük 600 milyona çalışıyorum kardeş.
Kaç saat?
600 az ya.
He, yo, akşam saat 9'da başlıyor, sabah 5'te bitiyor. İyi değil mi?
Var ya ben o kadar bu PUBG'de çalışayım var ya hesabı 10.000 UC'ye çektiririm. 2-3 sene desansı gösterir.
Nasıl?
Senden daha karlı çalışırım. Tabii.
Nasıl PUBG'de nasıl çalışıyorsun kardeşim?
İki gidiyorsun, iki gidiyorsun şirin söz.
He, sen zengin zengin adamlara hesabını şey ettireceksin, full ettireceksin.
Ha öyle çok ya bak.
Vay ulan, oyundaki para avcısı karılara alıştırdık da para avcısı erkeği hiç görmediydim ha. İlk defa bir şahit oldum, Allah çarpsın.
<laughs>
<laughs>
Vallahi bak ilk defa gördüm kardeş, şaşırttın beni. Ama mantıklı.
Biz de ilk defa gördük.
Mantıklı. Oyunda bu kadar çok yani karı kıza bu kadar para yediren enayi varken yani biraz senin yemen normal yani.
Mantıklı.
Yani geçen adamın teki geldi bana, 250 tane destansı görünüşmüş. Yanında da bir tane kız var. Benimle konuşmuyor. Kız benimle konuşmak istiyor. Kızı konuşturmuyor. Kız anladı tabii erkeğin hasından.
He.
Olan egoisti. Bende de çene var.
Hı hı.
Ben de fırlamayayım biraz. Hemen kızı kendim ayarlayacaktım. Baktı kız pavyoncu, beni pavyonun sahibi sandı. Pavyonda çalışmaya gelecekmiş herhalde. Ben dedim garsoncuyum falan yaptı böyle.
Beni, beni ayarla.
Ya sen de vallahi pek meraklısın ha. İsmini MR yapmışsın. Sen karı değilsin. Sen erkeksin, erkek erkek. Kendine gel şampiyon.
Yok yok. Şu popülerliği var ya bir yükseltsem.
Tatlı.
Bir 2 milyona çekeyim yeter ya.
Allah Allah. Bende de var la biraz popülerlik.
Kaç? 10 bin mi?
Kim? Yo yo, bende şey la. Kaç? 75 milyon 80 milyon benim popülerliğim var la.
Aynen kanka.
Şey narkoz bu klandan falan alınıyor ya motor.
He.
Haftada bir.
<laughs>
Yok yok. La yok yok, benim var popülerliğim.
Beni sanıyor.
Benim popülerliğim 75-80 milyon la. Bana her hafta 1 milyon popülerlik böyle hediye gönderiyorlar. Seviyorlar beni.
Aynen. Pavyona çalıştığın için seviyorlar.
Ne şey e, bira bardağın içine bırakıyorlar.
Herhalde 75-80K diyor.
Ya ne oynuyorum Allah çarpsın, 31 kişi kaldı. Bende 10 tane ölü var ha.
Harbi lan hiç adam da vuramadık ha.
Bende 10 tane var arkadaşlar ölü.
Dayı bir de bu ismin iyi yanı ne biliyor musun?
Ha.
Millet bayıltınca bitirmiyor. Gelip konuşmaya çalışıyorlar. O sıraya kadar arkadaş geliyor.
Karı diye. Ben de kendi ismimi değiştireyim. Pavyoncu ne yapayım? Pavyoncu Orhaniye yapsam inanırlar mı?
İnanırlar. Bir de sen de partner olarak
İnanmazlar.
Aynen aynen, sen de bir de partner olalım. Aa bak bak, burada aşiret fişeği var, aşiret fişeği.
Aşiret bir şey ya.
aşiret bir şey. Mehmet.
Kırmızı tabanca var ya.
Mehmet'e.
Kardeş bir çembere doğru gidelim, deliğin içine girelim gelin. Yuvarlağın içine girelim de şey yapmayalım. Buraya şimdi mavi gaz gelecek, ölmeyeyim.
Adam geldi.
Hey. <laughs>
Ulan var ya 11 tane ölüm olacaktı.
Oyunu bilmen lazım.
Baba beni var ya. Hadi ya şu maçı biraz daha şöyle canlandıralım ya.
Sela kaplama yok mu lan? Desen yok mu bu arabada?
Meryem'de var. Meryem yaparsın.
Bende de var. He var mı? Tamam iyi.
Bunu da bak diğer bir zenginden yaptım.
Vay sürüyor.
Bende de var desen.
Ha biliyorum. Yap bakayım bir tane abi.
Bende dur Bugatti deseni yapayım ben size dur. Böyle üstüne yapayım bir dakika.
Hadi yap bakayım.
Nerede? Ha burada.
Arabadan inek mi?
Ha yaptım bak.
Vay.
Bak yerine geliyor.
Ana
Önünde gördünüz mü? Speed yazıyor.
güzelmiş ha. Kaç UC'ye çıkardın abi?
Valla bende çok var. 300-400 tane var desen.
Oo. Maşallah. Beni yaptı.
Ben oyundaki bütün arabaları desen yapabiliyorum arkadaşlar.
Böyle mi yapıyor?
Ya abi o kadar kalır.
He. Meyrem sen bu popülerlikleri ne yapıyorsun kasıyorsun da?
Hedefim Matro'yu geçmek.
Bende 75-80 milyon popülerlik var, bir şey olmuyor.
Telefon çukur dolu.
Satılıyor mu popülerlikler?
Sen o popülerliği gelince bana at.
Marked a location.
Orada tavuk işareti falan var.
Bende şey var. Onun adı ne? Bana dünya popülerlik geliyor ya.
Oğlum burada dolu, niye alıyorsun?
Gel gel ben oynuyorum la. Sıkıntı yok kardeşlik.
He o binada var hala.
Yok.
Ben gönderdim bak, aşırı fişini attım ben.
Atlamıyorum ben ya.
Hoppa! Lan ben oynamaya başladım ya la.
<laughs>
Bunu kim attı lan?
Ben de oynuyorum ben de.
Öldük ha. Şuna bak hele.
Adam nerede?
Ananı avradını.
Çatta mı?
Eksi yedi. Aha bomba.
Aynen çatıda.
Ding.
Aa,
Hangi çatıda lan? Sizin orada mı?
yok. Kral karşıda.
Ya yanımıza gelin.
Ananı avradını. Kaçamadım lan.
Oğlum siz çatıya niye çıkıyorsunuz ki yerde adam için? Sizde de hata var.
Oğlum. Orhan alamadım ya.
Hadi pavyoncu.
Ey.
Thank you. Awesome.
Pavyoncu.
Ya.
Oğlum.
Yalandan sen.
Bu kaçanın 5.79 KD'si var.
Ben iyi oynuyorum la.
Niye böyle davranıyor?
Kaç KD'm var?
Hangi cihazdan oynuyorsun sen Orhan?
Şey Samsung J7 Prime.
Abi abartma ya.
Niye la?
Nasıl oynuyorsun onda? Kasmada.
Kasıyor.
Ben de iPhone 11 var, ben kasmaktan oynayamıyorum.
65'den böyle oynayamıyor.
Sen de J7 Prime'dan oynuyorsun.
Yok kasıyor kardeş. Siz beni yalan diyorum sanıyorsunuz ama. Bak bende de 75 milyonda falan popülerlik var.
Ben yok canım.
Kaç milyon kaç milyon? Kaç milyon?
77-78 milyon falan var.
75K.
Milyon milyon.
Sana atılan mı sende olan mı?
Yo bende var.
O nerede?
Kral adam var.
Watch out.
Allah Allah.
Tam bayılı artık lan.
Çaldılar ya. İkiden ölümü çaldılar benim ya.
Aa,
Aa, Narkoz. Ne yapıyorsun?
adam var dedim ama size gelmedi mi?
Adam nerede kardeş?
Sen alt katta ya arkadaşım bak sit var orada da. Bak şimdi bombayı kendine atar. Hı.
<laughs> Helal.
Aa,
Orhan o zaten baygındı lan.
Atamadım lan.
Let's fight together.
Oğlum, İyi oynuyor lan adam.
Öyle. Royal Paşam da açık benim la.
Evet. Benim bir daha değil be. Meryem erkekler açtı böyle pasını.
Hmm. Enayi dolu ya. Açtım diyorum RP diyorum. 300 UC.
Vallahi.
EP diyene görüntülü diyor.
Ne gösteriyorsun sana görüntülü arayınca?
Harbiden atıyor. Önce memişlerini gösteriyor. Sonra bakıyor iş ilerliyor. Alta doğru iniyor ondan sonra.
He.
Oha.
İyi. Onu tavala, onu tavala.
Benim de oraya bir yere geçmem lazım ha.
Son sana tavala. Aha bak leşini çaldı.
Ha kill çaldılar.
Ulan çaldılar la. Bu salak ya.
Aha gitti, o da gitti.
Bu beni vuramıyor.
O da gitti. Hani? Gördüm orada.
Ya bu da AMM vurdular ya.
Aha.
Ulan burada da AMM vurdular ya.
Bu da burada pusuyor ya.
Kardeş ben arada kaldım. Ben ne yapayım?
Tabii yanım yoksa sen alırdın ya.
Oğlum
Bu SS Ela bu da mı erkek la?
Arda sen mal mısın oğlum? Arda oynuyor bana.
He.
Oğlum orada kaldım ya.
Bu da 5 santim mokar.
Ulan var ya, para avcıları karılara alışmıştım da para avcıları erkekleri ilk defa gördüm ha.
Hayat şartları. Onlar da inanıyor ama ya.
Siz inandırırsınız. İyi ki ben zengin olarak gelmedim ha. Ben buraya var ya 7 seviye firavunla gelseydim siz beni dolandırırdınız ha. Ben de size para kaptırırdım.
Aynen sen de onlar var ya.
Var mı? Evet. Konuşuyorum.
Var var.
Firavun'la geleceğim diyor.
Var var. Benim hesabımda her şey var la.
Hadi öyle.
Firavun var, mumya var. Bu arabaların şahmeranları var.
Şahmeran. Şahmeran. Bak şu sarı araba vardı ya. Onu da çıkart.
Oo.
Devam et.
Kardeş doğaya zarar vermeden oyna ya. Ağaçlara, maaşlara, taşa maşa doğaya zarar vermeden oynarsa seviniriz. Nerede ne kadar ağaç var, ot var hepsine sıktım valla.
Sen herhalde Barsi'yi falan çok izliyorsun. Ondan biliyorsun o firavunu miravunu. Yalandan söylüyorsun.
Yok yok bende var la. Barışçı tek Barışçı'dan var Firavun anahtarı. Bende de var.
Ha he he.
Barış bir de Firavun mu var la? Aha öldü.
Ha, önde adam var. Nasıl söylüyor? Evet yarışmacımız Yaşar.
Bak öldü. Adamın üstüne gidiyor bak.
Evet yarışmacımız Yaşar.
Öldü.
Ha iyi la.
Oy.
Eyvallah.
Vallahi YouTube'çuyu vurdun ha. Ahmet YouTube yazıyor gördün mü?
Şimdi bu da der ben yalandan YouTube'cuyum.
Kim? Yo ben gerçekten YouTube'cuyum.
Bak.
He, benim YouTube'cu kanalım da var.
Oğlum. Oğlum bak fazla YouTube izlemiyorum ama hani az çok YouTuber'ları biliyorum. Bu ünlü YouTuber'ları, Barış G'leri falan da.
He.
Şey mi, YouTube'a şey mi atıyorsun? Pavyon videolarını mı atıyorsun?
Ben bir zamanda bir YouTube'cu kanalı açmıştım. Soğancı Orhan diye. İşte öyle kendim ufak tefek videolar atıyorum.
Soğan doğradığını falan mı?
Ne videosu?
PUBG videosu.
Nasıl PUBG ya?
İçerik ne çekiyor?
Normal PUBG çekiyorum. Vuruş muruş videosu çekiyorum.
PUBG'de birinci günü.
<laughs> Oyuna giriyorum. İkinci günüm.
<laughs>
Klası sandık.
Ben o kadar çok güzel YouTube'cu çekiyorum ki bana şey göndermiş. Ünvan. Üstün fenomen ünvanı. PUBG Mobile Panterisin sen dediler bana.
Panter'i mi?
He, Panter ünvanı var ya.
Panter. Oğlum senin nereden olacak Allah Allah. Hacı var ya harbi kürünü periyor bizde. Maytap geçti.
Diyor lan ne ben körün emirine işim olacak. Ben oyundan sonra geleyim ben size göstereyim.
Ha bak adam vallahi eceliyle öldü.
<laughs> Öldü lan hacı.
Tamam mı?
Eceliyle öldü adamla.
<laughs>
<laughs> De sen salaydın.
Aa yatıyor orada.
Ya
Arda gel.
Lan yatıyor yatıyor.
yatıyor bak sağ altta da yatıyor bak ha.
Arda Arda.
Bak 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 kaya pitonu.
Anahtar lan.
Kör kör bak yemin ederim kör ha bak kör.
Ne köyü altta.
Aa orada ağacın dibinde, ağacın dibinde yatıyor. Bak bak tam altında, tam sağında, sağında git. Git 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 git.
İn aşağı.
Arda orada lan
Aa, ağacın altında, ağacın arkasında kardeşlik. Ela ama erkek olan.
Bak bırak.
Bak bak arkanda ağacın arkasında
Bırak keri.
Bak ağacın
Lan vursana.
nasıl ölecek bak iyi izle.
orada.
Hop hop ölüyor. Evet yarışmacımız Yaşar.
Mal ha.
Evet gidiyor. Bir molotof atsa öldürecek ama.
Bu sezon sözde bu da Fatih olacak.
Evet yarışmacımız Yaşar gidiyor.
He, Fatih.
Sen de çimin içine saklan.
<laughs> Öldü.
Bak.
Helal la.
Oy.
Helal la. Ne oynadın la?
Ne lan?
Vallahi. Arkadaşlar istek atayım bir tane daha
Ya
Soğancı
oynayan mı?
at. Arkadaş da yoktur öyle yapar. Ya bu. Kimse yok artık zaten.
Var var benim 300 küsür tane arkadaşım var. Oo iyi puan verdi bana la.
Soğancı Orhan derler.
Ulan Meyrem demiş bir de karı fotoğrafı koymuştu.
Tezgah.
Anasını satayım gerçekten inanam diye la. Bari güzel bir karı koyaydın da paramızı pulumuzu vereydik la. Adamlar popülerlik kasmak için arkadaşlar isimlerini kız isimleri yapmışlar. Adam diyor ki ben diyor PUBG diyor 2 ay diyor şey yapayım diyor. Yükleneyim diyor. Hesabımı diyor fullettiririm diyor. Bu para avcısı kızlar gibi davranacak arkadaşlar. İşte erkekleri koparacak. Ne yapıyorlar? Konuşmuyorlar arkadaşlar. Alttan yazışıyorlar hesabı, Meyrem hesabı. Ulan var ya işte bak para avcısı kızları geçti. Nasıl para avcısı kızlara para yediriliyorsa bu oyunda arkadaşlar. Bir o kadar da erkekler de artık biz de biraz yolumuzu bulalım diye mücadele veriyor. Ha gördünüz şekil ha. İstek gönderdim.
Hı.
Kardeş.
Hı.
Bak bak benim popülerliğime bak kaç milyonmuş.
Bakayım.
Bak 7 seviye diyor.
Ananı sikeyim lan bu ne lan?
77 9 milyon kardeşim. Hesabı falan da oradan bakarsınız. Ha, Firavun.
Harbi 77 milyonmuş ha.
He he. Ben size yalan söylemedim kardeşim. Bende Firavun Miravun da var bak.
Oğlum buzlar muzlar da var lan sen ya.
E niye kıyafetsiz niye oynuyorsun o zaman?
Oha.
Efendim?
Sen de milleti dolandırıyorsun.
Niye kıyafetsiz oynuyorsun o zaman?
Yo ben dolandırmıyorum kardeşim. Ben kendim paramla basıyorum. Çalışıp çalışıp kazandığım parayla basıyorum.
Lan yanına bu da hani diyordu ya Orhaniye falan diye. Gaco eskiden Orhaniye yapmış. Hesabı fırlatmış. Şimdi bizi yiyor.
Yok yok ben yemiyorum kardeşim. Bak ben şeyde değiştim. Üstün fenomen ünvanımı da taktım. Gördünüz mü?
Ananı sikeyim.
O zaman niye dedin?
Harbi lan. YouTuber, harbi YouTuber mısın?
10 milyon falan değil.
He YouTuber'ım işte dedim ya Soğancı Orhan diye.
YouTuber mısın? YouTuber mısın?
YouTuber'ım ben.
Dur dur bekle. Bir dakika bakıp geleceğim.
Bak gel. Ben ne dediysem doğruydu kardeşim. Ben size hiç yalan söylemedim valla. Ulan Meyrem bari güzel bir karı fotoğrafı koyaydın la valla.
Meryem sana bakmayı
Çekeyim mi?
Meyrem bana mı bakmaya gitti? Ulan Meyrem beni ayarlamasın yanlışlıkla.
he sever öyle şeyler.
Oğlum Kaco harbi şey lan doğru diyor ha. 597K takipçi var lan Kaco'nun.
Çıktım değil mi?
Oha.
Ananı sikeyim.
Meyrem ben bir de video çekiyordum kardeşim. Kayıttaydım ben.
Ha, Meryem ünlü oldu ha.
Şey yap. İfşa oldu. İfşa olduk.
Meyrem sağlık olsun ya. Meyrem değiştirirsin. Fadime yaparsın ismini. Ne olacak kardeşim sen de yani.
Beni iyi Benim de böyle hayallerim vardı.
Senin için değişen bir şey yok yani. Sen zaten erkeksin. Meğerim harbiden harbiden yiyorlar mı la?
Orhan ne yapsaydı adını?
Fadime.
Yiyorlar tabi.
Vay anasını. Silahlarını milahlarını var mı kopardığın?
Tabi kopardığım var.
Bu maskarayı var ya.
He.
Adamlar sayesinde yüksek.
Allah Allah. Kaç seviyeye kadar yükseltti?
5 level.
4 mü 5 mi ne herhalde?
5 level yaptırdım ya.
Allah Allah. 5 level yaptırdım vay anasını. Ben de değiştiriyorum.
UC mucu atıyorlar ya.
Tamam, ben de ismimi değiştiriyorum arkadaşlar. Bundan sonra sizde takılacağım ben de. Ben de şey yapayım. Ne koyayım? Kezban koyayım anasının ismimi. Şöyle bir erotik benim mememi açtığım bir fotoğraf koyayım.
<laughs> Meme iyi olur.
Olur değil mi? Ama bana öğreteceğiniz bu işi, tamam mı? Tamam o zaman ben gidiyorum, hadi kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Hadi.
Eyvallah. <laughs> Vay anasını satayım ya, var ya işi ticarete dökmüşler, yemin ediyorum işi ticarete dökmüşler ya. Ulan karılara alıştırdık da erkekleri de çıkmış demek ki bunların. Bakın düşünün arkadaşlar, düşünün artık yani. Oo. Adam mesela atıyorum bir araba çıkartıyor. Geçen günkü arabayı çıkarttık arkadaşlar. Ne onun hesabına? 100.000 UC'ye gitti yani. 100.000 UC dediğimiz şu anda ortalama arkadaşlar 37-38 milyar gibi bir para yapıyor sadece oyunda bir arabaya. Yani şimdi buradaki kızlar düşünüyor ki, yani her kız için söylemiyorum yani bunu. Bu para avcısı kızlar için söylüyorum. Diyor ki adam diyor oyundaki sadece diyor olmayan hayali bir ürüne diyor, sadece diyor hesabındaki bir ürüne 35-40 milyar para basıyor diyor. Buradan diyor bir 5-10 bin lira da bana ateşler deyip işte iki fotoğraf, bir görüntülü konuşma. Buradaki insanları kopartıyorlar ya. Bunlara para gönderen de aklı yok arkadaşlar. Vallahi bunlara para gönderen de aklı yok. <laughs> Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah.